Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yedi adımda Kur'an-ı Kerim dersimizin üçüncü adımı olan e, üstün harekesiyle devam ediyoruz. Tabi e, konumuz harekeler. Harekeler üçe ayrılıyor. Bunlar e, nasıl tanımlanıyormuş, ne işe yarıyormuş onları görelim. Harekeler harfin üstüne veya altına gelerek onları farklı seslerle okutan bir takım işaretlerdir. Harflerin altına veya da üzerine geliyor ve onları farklı bir takım neylerle, seslerle okutuyormuş. Bunlar da üç tane dedik. Neymiş bunlar? Üstün, esre ve ötre. Biz bunlardan bu derste birincisini göreceğiz. Üstün harekesinin özelliklerini göreceğiz. Evet, üstün harekesi. Şöyle bir şekli var. Üstün harekesinin harfin üzerine geliyor. Gördüğünüz gibi. Yani şu yuvarlak kısmı harf olarak düşünün. Harfin üzerine gelen hafif yatık bir çizgi. Ve üzerine geldiği harfi kalın ise A, ince ise E sesiyle okutuyor. Peki hangi harfleri A, hangi harfleri E diye okutur? Ben A sesi ile okutan harfleri, okuttuğu harfleri şuraya yazdım. Bu harfler geldiğinde, bu harflere üstün harekesi geldiğinde o harfe A sesi verecek. Nasıl mı olacak? Görelim şöyle. Bunların geri kalan kısımlarına olursa E sesi verecek. Onu zaten anladık. Cim harfine bakalım. Harfimiz ne? Cim harfi. Bunu biliyoruz. Cim harfine üstün harekesi gelmiş mi? Evet, gelmiş. Üstün harekesi. Cim harfi şu harflerin arasında var mı? Yok. Demek ki o zaman E sesi verecek. O zaman ne oluyor? Şu kısmı siliyoruz. Harfin adı zaten C'de, o kalıyor. Üstün harekesi olduğu için E sesi veriyor. Ve nasıl okunuyor? C, C şeklinde okunuyor. C. Gaf harfine bakalım. Harfimiz gaf. Gaf harfi bunların arasında var mı? Evet var şurada. Dikkat edeceğiz. Gaf harfi üstün harekesi aldığında A sesi verecek. Şurada olduğu için nasıl okunacak artık? O. O. Yani şu kısmı siliyoruz. Bunun yanına bir A getiriyoruz. Yani şuradaki gibi oluyor. O diye. Vev harfine bakalım.
Vev harfi üstün gelmiş. Şurada var mı? Yok. O zaman E sesi alacak. Nasıl okunacak? V. V. B harfi üstün harekesi almış. A sesiyle okunan harflerin arasında yok. Demek ki E sesi vereceğiz. B. B şeklinde okunacak. Elif harfine geldiğimizde ise Elif harfi üstün harekesi almış. Bunların arasında olmadığı için E sesi alacak ve E olarak kalacak. E diye okunuyor. Şuradan hemen örneklerimize devam edelim, okuyalım. Üç tane harf gelmiş. Üç harfli bir kelime. Gaf, Ra ve Elif harfleri. Ve bunların hepsi üstün harekesi almış. Şimdi Gaf'a bakalım. Şu harflerin arasında var mı? Evet var. Az önce de görmüştük. O zaman A sesi alacak. Nasıl okunacak? Ga. Ra harfi, Ra harfi bunların arasında var. A sesi alacak. Ra, Ga, Ra. Elif harfi üstün harekesi almış. E. Ga, Ra, E. Ga, Ra, E. Şuradaki harflerimize bakalım. Neymiş sırasıyla? Cim, Lem, Sin. Bu harfler şuradaki A ile okunması gereken harflerin arasında var mı? Yok. Demek ki hepsine ne sesi vereceğiz? Hangi sesi vereceğiz? E sesi vereceğiz. C, L, S, C, L, S, C, L, S. Devam edelim. H harfi, Sin harfi ve Nun harfi. Evet, H harfi şu harflerin arasında var. O yüzden A sesi vereceğiz. Şu ikisi ise burada yok. O yüzden onlara E sesi vereceğiz. H, S, N, Hasene. Tabi bu videoyu izlerken bir yandan ben bu örneğe geldiğimde artık hani kuralı bildiğiniz için durduruyorsunuz. Önce mesela şu örneği kendiniz okuyacaksınız. Okumaya çalışacaksınız artık. Benim şu üçünde yaptığım gibi. Sonra videoyu devam ettirip benim okumamı izleyeceksiniz ve karşılaştıracaksınız. Bakalım doğru okumuş muyum diye. Devam ediyorum. F harfi, ayın harfi ve lem harfi var. Bunlardan yalnızca ayın harfi şurada. Bakın burada. O zaman ayına A sesi, diğer ikisine E sesi vereceğim. F, A, L, Fe'ale, Fe'ale. Aynı şeyi burada da yapın. Videoyu durdurun, kendiniz okuyun. Sonra karşılaştırın. Burada sadece Ra harfi var şunlardan. Onu A okuyup diğerlerini E okuyacağız. K, Ra, M, Kerame. Evet, üstün harekesinin görevi bu. Şimdi burada zamanı çok fazla yaymamak, uzatmamak için ben burada bu kadar örnekle işin mantığını anlatmış oldum. Sizler ne yapacaksınız? Bu dersler esnasında yanınızda bulundurduğunuz bir elif-ba kitapçığıyla bu örnekleri videonun rehberliğinde e, okuyup örnekleri çoğaltacaksınız ki aklınızda kalıcı hale gelsin. Devam ediyoruz. Tabii e, eli üstün harekesini hemen nasıl okuttuğunu, görevini öğrenmekle bitiyor mu onun işimiz? Hayır. İki basamak daha var. İkincisi ne? Birincisi üstün harekesinin okunuşuydu. İkincisi üstün harekesinin uzatılması var. Değil mi? Mesela bir Bismillah çekiyoruz. Bismillah. Bakın L'yi uzatıyoruz. Hirrahme. M'yi uzatıyoruz. Uzattığımız ve uzatmamız için yardımcı bazı şeyler var demek ki. Bakalım nasıl uzatıyormuşuz. Evet. Üstün harekesinden sonra gelen, üstün harekesinden sonra gelen hareketsiz bir elif harfi. Yani herhangi bir işaret almamış elif harfi üstünün bir elif miktarı uzatılmasını sağlar. Üstünün bir elif miktarı uzatılmasını sağlarmış. E bir elif miktarı ne demek ki? Bir elif miktarı bir parmak kaldırıncaya kadar demektir. Bir parmak kaldırıncaya kadar ne yapacağız? Uzatacağız. Örneklerimize şimdi bir bakalım. Gaf harfi üstün harekesi var. Gaf harfi şunlardan olduğu için Ga diye okunacak. Hemen sol tarafında bir elif var. Ama bu elif okunan bir elif değil. Yani şurada tanımda geçtiği gibi. Yani üstünde veya altında herhangi bir işaret yok. O zaman anlayacağız ki bu elif uzatma elifi ve ga'yı uzatacak. Ne kadar? Bir elif miktarı. Ga, ga. İşte o uzatmayı temsil etmesi, göstermesi için iki tane A yazdım ben şuraya. O, L, O, L. Artık bu uzatmaların dışındaki yerleri nasıl okunduğunu söylemiyorum. Onları yukarıda işledik.
Kef harfi üstün harekesi var. K. Ardından bir elif gelmiş ama hareketsiz, okunmayan bir elif. Demek ki bu elif uzatma elifi. Ne yapacak? K'nin üstününü, yani E sesini uzatacak. K, N, K, N, K, N, K, N. C, Cim harfi üstün gelmiş. C hemen solunda ne var? Elif harfi var. Ne yapacak? Okunmayan bir elif. O zaman C'yi uzatacak. Uzatma elifi. C, E, C, E. Ya da del harfi üstün gelmiş. D olmuş. Yanına uzatma elifi gelmiş. Artık nasıl okunacak? D, A, D, A. Bakın A'nın soluna bir şey gelmediği için ona A şeklinde uzatmıyorum. A bu kadar. D, A. Bir de şöyle bir şey var. Onu göstereyim. Bakın H'nin üzerindeki üstün yatay değil de dikey bir şekilde gelmiş. Dikey bir şekilde gelmiş. Bu ne demek? Bu da şu demek. Sol tarafında şöyle bir uzatma harfi, uzatma elifi gelmese bile yine de bir elif uzatıyoruz demek. Eğer dikey yazılmış ise. Bakın H'nin dikey yazılmış. Ama sol tarafında uzatma elifi yok. Olsun, fark etmez. Yine bir elif miktarı uzatacağım. H, Z'den sonra gelmiş. Z, aynı şekilde onu da uzatıyorum. H, Z, H, Z şeklinde okuyoruz. Yine yanımızda bulundurduğumuz Elif Ba kitapçıklarından da bu konunun örneklerini bolca tekrar edelim. Gelelim şimdi iki üstün kavramına. Şimdi üstün harekesini öğrendik. A E sesi veriyordu. Üstün harekenin uzatılmasını öğrendik. Şimdi de iki üstün gelecek. İki üstün öğreneceğiz. İki üstün neymiş? Şöyle birazcık daha büyütmüş olayım ben onu. İki üstün harfin üzerine gelen iki tane üstündür. Adı üstünde. Yani bir tane üstün değil, iki tane üstün. Üst üste iki tane üstün gelmiş. İşte şekli bu. Şekil bu. Görevi neymiş? Üzerine geldiği harfe an, en sesi verecekmiş. Tek üstün A, E sesleri veriyordu. Bu ise an, en sesleri verecek. Tek üstünün A sesi verdiği harfler vardı ya hani az önce belirttim. O harflere an sesi veriyor.
Orada saymadığımız geriye kalan harfler ise en sesi veriyor. Evet, örneklere bakalım. H, Ra, geldik cim harfine. İki üstün var. Ne yapacak? Cim harfi ince olduğu için en sesi verecek. Nasıl okunacak? Cen, cen, en sesi verecekti ya C'ye. Ne olacak o öyle olunca? En verince cen oluyor. Haracen, haracen. D, F, geldik ayn harfine. Ayn harfinde iki üstün var. Harf A. E şimdi o yukarıda bahsettiğim harflerin arasındaydı. Ona da an sesi verecek. Ne olacak? An, an, defe'an. Bir de buraya şu ön, bu örneği çöz, e, seçmemdeki e, sebep şu. Bakın hemen sol tarafına uzatma elife gelmiş. Normalde olsa, tek üstün olsa bunu uzatırdı bu. Defe'a şeklinde. Ama iki üstün olan yerde bu uzatma elifini görmüyoruz. Yani defe'an şeklinde uzatacak gibi bir şey gelmesin aklımıza. Defe'an. Bu elif yokmuş gibi davranıyoruz. Çünkü bunun örnekleri çok gelir. Aklımız karışmasın. C, M, yine aynı harfi. İki üstün gelmiş. An, ceme'an, ceme'an. Burada da del harfi gelmiş. İki üstün almış. N sesi verecek. D'ye N sesi verecek. Okuyalım. E, H, den, ehaden, ehaden şeklinde okuyoruz. Yine bununla alakalı örneklerimizi Elif Ba kitapçığımıza çoğaltalım. İyice pekiştirelim. Sonra da bir sonraki dersimize geçip devam edebiliriz inşallah. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.